Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl bu şekilde shader yaparsınız onu göstereceğim. Dosya TC'li link vereceğim arkadaşlar. Size direkt dosya TC'den indirebilirsiniz basit bir şekilde. Zaten dosya TC'yi nasıl geçeceğinizi bilmiyorsanız da internette bir sürü videosu var. Zaten geçmesi bayağı basit. Hatta direkt tıklıyorsun, indiriyor. Karşına bir sayfa çıkınca kapatabilirsin. Oradan yani direkt bir reklam iniyor. Ya basit. Anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Bu şekilde shader nasıl yapılır onu göstereceğim. Biraz shader'ı tanıtacağım arkadaşlar. Bir saniye. Ah. Shader'da arkadaşlar yapraklar böyle hareket ediyor. Şu şekilde sarmaşıklar. Böyle. Bunlar da hareket etmiyor ama hareket ediyor mu bilmiyorum o şekilde. Bu 1.17'de çalışıyor. 1.16'da çalışır mı bilmiyorum ama 1.17'de çalışıyor yani. Bakın şu yerdeki şeyler falan kıpırdıyor böyle. Yani böyle güzel, böyle gökyüzü de bu şekilde. Hemen size ayı da göstereyim. Hile kapalıydı ama bir saniye. Şöyle açılmasını bekleyeyim. Şöyle saat sabah değil. Şu şekilde gece yarısı diyelim. Bakın gördüğünüz gibi gecede hava bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Böyle. Suyun içine girince de böyle oluyor. Yani gayet güzel. Git. Yani böyle. Hemen şimdi bunu nasıl kuracağınıza geçelim. Evet arkadaşlar, depolama şeyinize geliyorsunuz. Yani dosya yöneticisi, ya dosya yöneticisine geliyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle dosyaların olduğu, depolamanın olduğu bu yere geliyorsunuz. İndiriyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten olur böyle bakın. Bu şekilde olmaz da size zip şeklinde olur böyle arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim hemen. Şu şekilde zip şeklinde olur. Buna arkadaşlar bir kere tıklıyorsunuz. Şöyle çarpıla. Buna bir kere çıkarttıktan sonra arkadaşlar dosyaları şu konuma çıkart diyoruz. Sonra buradan geldikten sonra Games, Com.mojang, buradan Resource Packs deyip buraya çıkart diyorsunuz. Zaten mevcut diyor bende olduğu için ben yine de çıkarttım buraya. Gördüğünüz gibi bu şekilde geliyor. Hemen Minecraft'a geçiyorum. Sizi sıkmamak için arkadaşlar, bir de videonun uzun olmaması için böyle yerleri kesiyorum.
Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Sizde ilk shader gelmez arkadaşlar. Shader bakın şu şekilde lan markete girdim. Ay gecem ha. Ayarlar diyelim şöyle. Global kaynaklar. Bu sizde arkadaşlar olmaz, etkin olarak görülmez. Siz buradan paketlerim diyeceksiniz. Bakın bunu bir devre dışı yapsam. Şöyle bir yenilediğim. Yani bu sizde gelmez arkadaşlar. Paketlerim kısmında gelir büyük ihtimal. Kaynak paketiniz yok diye. Burada bende yok görünüyor çünkü ben bunu aktifleştirdiğim için. Buraya gelir arkadaşlar. Siz bunu üstüne tıklayıp aktifleştiriyorsunuz ve böyle geliyor. Sonra çıkınca böyle biraz bekletiyor işte. Böyle geliyor. Yani kurulumu bayağı basit. Yani shader bu şekilde yapılıyor. Eğer isterseniz arkadaşlar sizin için böyle kasmama ayarı videosu gibi bir şey de çekebilirim. Yani <laughs> ok fırlattı. Yani böyle. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.